Amazon'da faturalandırma süreci nasıl olmalı? Faturalandırma vergi durumları yaptığınız iş modeline göre ya da satış yaptığınız ülkeye göre değişkenlik gösterebilir. Ben sizlere Türkiye'den ürün gönderenler için bu süreci basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Amazon hesabınız Türkiye'de şahıs ya da limited firması adına açıldıysa ve satış yaptığınız ülkede herhangi bir firmanız yoksa ürünleri ilk önce Türkiye firmasına alıp üzerine %5, %10 kar koyup bunu satış yaptığınız ülkedeki Amazon hesabınıza fatura kestirebilirsiniz. Tabii ki bu çok doğru bir süreç değil ama karşı tarafta herhangi bir firma olmadığı için Amazon'a fatura kestirip parayı da direkt Payoneer'den ya da Wise'den Türkiye'deki şirketinize çekebilirsiniz. En doğru yol ise satış yaptığınız ülkede şirket kurmak. Mesela Amerika. Amerika'da bir LLC firması kurabilir, Amazon hesabınızı LLC firmasına çevirebilir. Türkiye'de aldığınız bütün ürünleri öncelikle Türk firmanıza faturalandırıp üzerine %3, %5 kar koyup Amerika firmanıza kesebilirsiniz. Sonrasında Türkiye'den kestiğiniz tutar kadarını Amerika şirketinizden Türkiye'deki şirketinize gönderebilir. Geri kalan net tutarı, karlarınızı ise Amerika'da vergisini ödeyebilirsiniz.